Mesnevi'den.
Hadi dön anneciğim.
Tara beni. Tara beni. Oh çok güzel oldum. Oh bir daha tara, buraya da tara.
Hadi Mesnevi'den ders alın.
Ah ah. Saçımı bozdum. Mesnevi'den <laughs> ders aldım.
Sen döneceksin kız. Hadi.
Dön dön. Vız yap. Dön. Dön. Vız. Dön. Mesnevi'den <laughs> ders aldım. Oldum Mevlana gibi.
Arkadaşlar kabak tatlımız hazır. Kaç gündür diyorum ya, tahinli kabak tatlısı çekiyordu canım. Mis gibi serviste ettik. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Hakan Usta'yı gene mutfağa attık. Ne yapıyorsunuz?
Et yapıyoruz.
Hadi canım, şaka yapıyorsun.
Hakan Usta, Hakan Usta. Ne yapıyorsun?
Efendim, efendim.
Hakan Usta'nın yine eşi cevap veriyor. Beni çekme dedim.
Haberli çekiyorum şu an masayı hazırlarken.
İzin vermiyorum. Seni mahkemelerde süründüreceğim.
Şevket'in annesi. Efendim annem, söyle kuzum. Siz ne yapıyorsunuz Salih Usta?
Salatalık hazırlıyorum.
Duyamadım. Aldınız mı arabanızı?
Aldık.
Ay, güle güle benim. Bakalım. Tuzunu çok koyma bu sefer.
Koymadım ki daha.
Tamam.
Rahat ol. Sen baharatları hazırlasana. Biraz tuz alalım.
Bayılmazsın. Baharatları getirdim Hakan Usta.
Salatayı nereye koyuyoruz?
7 kek yedim kendisi.
Şuna mı koyalım?
Bir tane kek yedim.
Bayılmazsın.
Bir dilim.
Ya da bir yerde yapalım, iki yere şey yapalım.
Tek bir yerde yapalım ya.
Dur açayım.
Memeyi gene bulmuş. Çıkarın ağzından.
Şimdi yemek yiyeceğiz anneciğim. Babam da evet bize mamalar hazırlıyor.
Baban et yapıyor İlhan.
Zeynep. Kargon geldi.
Ablan mı?
Hiç görmüyorum burada.
Kargon, kargon.
Ha. Koş Eflatun <laughs> aldı gel.
Bunlar biraz fazla mı kaynamış?
Eline değil. Bak orada bir çatal vardı, servis çatalı. Getir gene.
Yok artık.
Aman biz yiyeceğiz, elimizde de olur.
Çatal.
Şimdi etleri koyduk tavaya.
Ekmekleri keseceğim ya. Ne oldu? Elini bırak sen.
O nasıl oldu öyle?
He?
O nasıl öyle oldu?
Olan oldu. Sepet nerede anne? Baba çay demlesene. Suyu kızdı.
Kuş. Günaydın. Korkuttun kuşu. Biz sabahın köründe uyandık Nilhan'la. O çizgi film izliyor. Ben de böyle başını bekliyorum.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Biz şimdi markete geldik. Daha doğrusu ilk önce AVM'ye gittik. Ondan sonra markete geçtik. Marketler çok kalabalıkmış. Ben arabadan inmiyorum. Babamla Hakan bakıyor. Dediler çok sıra oluyor. Herhalde insanlarda bir şey kaygısı oldu. Sokağa çıkma yasağı olduğu için.
<laughs> Ne kaygısı olduğunu da bilemeyeceğim de. Benim de böyle almam gereken bir şeyler vardı. Eskişehir'de çok çeşit olduğu için Vega'ya gittik. AVM'si buranın. Küçük bir AVM, öyle çok büyük değil. Oradan işte birkaç parça bir şey aldım. Sonra Carrefour'a girdik. Carrefour çok kalabalıktı. Çift maske geziyorum bugün. 2 tane maske taktım. Zaten genellikle dışarı çıkarken 2 maske takıyorum ben. Şimdi babamları arabada bekliyorum. Fenalık geldi. Nilhan'ı da anneme bıraktım. Annem bakıyor kardeşimle. Öyle bakalım bugün. Ay nasıl yorgunum. Dün gece Nilhan hiç uyumadı. Hiç uyumadı derken mızır mızırdı. Dün akşam yemeğini çok kaçırdı. Herhalde ondan uyumadı. Ondan sonra yattı. 2 kere falan uyandı. Kucağımda uyumak istiyor. Bir de ağırlaştı. Tutamıyorum. Kollarım felç gibi. Sabah 7'sinde tekrar ayağa kalkmış. Aa dedim daha yeni uyuduk, ne uyanması. Mamasını verdim, altını değiştirdim. Gene ağlıyor. Sabah 7'den saat 1.30'a kadar falan uyumadı. Ne yaptı bilmiyorum şu an. İnşallah uyumuştur yani. Neyse babamla Hakan geliyor. Kapatayım, sonra tekrar görüşelim. Nilhan Hanım mamasını yiyor. Nilhan'a bebek aldı dedesi. Ne yiyorsun anneciğim? Tarhana mı? Teyzesi kızımın karnını doyuruyor. Biz de annemle yemek hazırlıklarına başladık. Annem şiş, tavuk şiş. Bulduramadım ne şişti.
Örgü şişi.
Örgü şişi. Örgü örüyor şu an. <laughs> Sepet örüyor. <laughs> Şimdi ben de <laughs> fırında makarna yapacağım. Şöyle yapayım. Ha. Tabakları hazırladık. Servisleri bu şekilde. Masayı da içeriye hazırladık.
İçecekler gitti mi?
Bu şekilde. Evet, içecekler nerede?
Kola dolapta.
Kola dolapta. Kolayı da alalım. Herhalde burası tamam.
Çorbaları koyuyorum.
Fırında makarna ve tavuk ızgara yaptık.
Zeynep çorba içiyor musun?
Yok kız da teyzenlerin orada neredeyse.
Stat önde kaldı. Neyse, en azından bir ruh var bu gece. <laughs> Havai fişekle eğlenelim. Ne kokuyor?
Bir koku var dışarıdan ya.
Parfüm kokusu geliyor herhalde. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Of, başka bir yerde mi patladı, ne oldu be?
Tekrardan merhaba. Size dolu dolu 2 günlük vlog attım. Bugün 1 Ocak. Yeni bir yıla <laughs> adım attık. Umarım hepimize bu yıl sağlık, mutluluk, huzur getirir. 2020'deki <laughs> her şeyi unutturur. İnşallah daha kötülerini de yaşatmaz diyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.